Krallığım vardı yüksek surlar içinde, taç vardı başımda ama boştu içimde. Savaşlar kazandım, şehirler aldım ama gözlerinde ilk kez gerçekten kaldım. Sen geldin, rüzgar sustu bir anda, karanlık yerini bıraktı umutla sabaha. Altınlar anlamsız, taht bile sessiz, sen yoksan her şey eksik ve dengesiz. Sen benim prensesim, tek gerçek hazinem. Krallığım gözlerinde buldu dengeyi ben. Tahtın önemi yok eğer sen yoksan. Bir bakışın yeter, tüm dünya dursun an. Yıldızlar diz çökerken geceye, sen fısıldarsın sevdayı sessizce. Krallar kibirle saraylar kurar, ben kalbimi açtım sana o kadar. Taçlar düşer, tahtlar yanar, aşk kalır geriye zamanla parlar. Sen varsın diye bu dünya güzel, gerçek hazine sensin, başka ne gerek? Sen benim prensesim, tek gerçek hazinem. Krallığım gözlerinde buldu dengeyi ben. Tahtın önemi yok eğer sen yoksan. Bir bakışın yeter, tüm dünya dursun an. Yıldızlar diz çökerken geceye, sen fısıldarsın sevdayı sessizce. Krallar kibirle saraylar kurar, ben kalbimi açtım sana o kadar. Taçlar düşer, tahtlar yanar, aşk kalır geriye zamanla parlar. Sen varsın diye bu dünya güzel, gerçek hazine sensin, başka ne gerek? Sen benim prensesim, tek gerçek hazinem. Krallığım gözlerinde buldu dengeyi ben. Tahtın önemi yok eğer sen yoksan. Bir bakışın yeter, tüm dünya dursun an. Krallığım, tahtım, kılıcım, adım hepsi silinir, sen ol yeter yanım. Senle var her şey, sensiz eksik, çünkü kalbimdeki taht sadece senin.